Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle kızımla beraber geçirmiş olduğum güzel bir günü paylaşmak istiyorum. Daha önce Haliç kıyısının bir kısmını sizlerle paylaşmıştım ama bu sefer daha çok Ali Beyköy'e doğru, yani Silahtarağa'ya doğru olan Haliç kıyısını göstermek istiyorum sizlerle. Şuna bak.
Martılar bak anne.
Evet. Evet, çocuk oyun parkı da var. Güzel bir kıyı şeridi yapmışlar. Burada da güzel böyle oyunlarla oynanıyor. Bugün bir sürü çocuk var çünkü bugün sirk gösterisi vardı tam bu bölgede. Ve Gülhan da parka geçti. Tabii şimdi bana doğru koşuyor. Rüzgar da var <laughs> gördüğünüz gibi. Ne oldu?
Bir şeye bak.
Hadi sen oyna bakalım. Ay sen ne kadar şirin bir şeysin ya. Bununla beraberim. O da şimdi parkta oynuyor. Ve işte burada. <laughs> Haliç kıyısında güzel bir yürüyüş yapabileceğiniz güzel parklar var. Ve hoş vakit geçirebileceğiniz alanlar yapılmış. Nasıl, oyun parkı hoşuna gitti mi?
Evet. Ama şuradaki parka da gideriz.
Evet, sıra sıra böyle güzel çocuklar için şeyler yapılmış. Çocukluğumuzun muhteşem lezzeti kağıt helvada aldık. Gerçekten hava da çok güzel bugün. Hala kış aylarında olmamıza rağmen hava çok güneşli ama çok da rüzgarlı. Hava çok rüzgarlı gerçekten.
Açamıyorum. Amanın ya helva.
<laughs> Kağıt helva uçmaz herhalde.
Uçar. Bırakırsak uçar.
Evet arkadaşlar, gerçekten.
Sonuçta kağıt helva.
Evet, bana da koparırsan kızım çok sevinirim.
Ben çabuk uçmasın.
Evet, çöpü de çöpe atalım. Burada sıra sıra bayağı bir çöp tenekeleri de yapılmış. Kesinlikle çevremizi kirletmiyoruz.
Ya ben böyle açarım.
Çocuk, çocuk parkı olduğu alanda evet köpeklerinizle gezmeyin diye uyarı yapmışlar. Ama onlar çimende oynuyor. Ay ne kadar tatlılar Gülhan. Baksana bir de kıyafetleri var böyle. Bak bak şuna bak.
Bir daha horluyor.
Şuna bak. Gülhan. Evet. Kağıt helvamızı da neredeyse yarıladık. Arkadaşlar havaya bakar mısınız? Sanki böyle hani mont var üstümüzde ama hava o kadar güzel ve açık ki sanki yaz aylarına giriş yapmış gibiyiz. Ay ne kadar tatlı. <laughs> Ama buna bence toplu halde binilip çevriliyor herhalde bu.
Evet ama böyle olur. Ya ben de böyle desem ya. Ben biraz ürktüm ama.
Şimdi Tekke Parkı'na geldik. Silahtara Parkı'ndan sonra geliyor. Hemen Eyüp Devlet Hastanesi'nin karşısında. Burada da yine çocuklar için oyun alanları var. Güzel Tavşan Adası'nın da hemen dibinde. Harikasın.
Uğur böceği.
Şimdi yine güzel bir parktayız. Tekke Parkı'ndayız. Çok güzel bir park. Yeşillikli, işte çocuk alanları var. Güzel bir havaya da denk geldiğimiz için oldukça güzel e, manzaralar da oluşuyor.
Evet, şimdi neredeyiz? Arkamızda Eyüp Sultan Mezarlığı görünüyor. Şimdi Haliç kıyısında Eyüp Sultan merkeze yaklaştık. Caminin olduğu bölgeye.
Eve eve gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Çok güzel kokuyor.
Evet, şimdi Eyüp Sultan'da çok güzel bir kafeye oturduk. Yeni açılmış kafeler var burada.
Ben sıcak çikolata içeceğim.
Evet, kızım sıcak çikolata içecek. O Gülhan, ne kadar çok yirmi T L'm var senin öyle. Gülhan, sen mi ısmarlıyorsun? yirmi T L'm var kızım.
Ne? Bu yapma.
yirmi T L.
Bak burada ne diyor? Geçersiz.
<laughs> Not defteri. Sen karar ver bakalım, ne içiyorsun? Karar verdin mi?
Ne sıcak çikolata var mı diye bakıyorum.
Yok mu?
Ben bakayım. Çay. Fincan çay.
Böyle rengarenk şemsiyelerle tavanı donatılmış bir kafeye geldik. Şimdi mola verdik. Sıcak bir şeyler içtikten sonra da arkadaşlar videomuzun da yavaş yavaş sonuna geleceğiz. Ay çok güzel görünüyorsun kızım. Gözleri ne kadar güzel. Senin gözlerin kahverengi gibi duruyor Gülhan.
Hmm.
Evet. Sanki yeşil gibi durmuyor.
Bir daha bak.
Kahve gibi duruyor ışıkta.
Evet, şimdi sıcak çikolata içeceğiz. Senin ne kurabiyesi var?
Evet, çok lezzetli görünüyor. Sıcak çikolata da çok güzel görünüyor. Afiyet olsun.
Var çıkıyor. Seninkinden daha çok çıkıyor ama.
<laughs> Yani sıcak olduğu için olabilir mi acaba? Oo, ben de güzel sütlü Nescafe içiyorum. Soğuk havalarda çok iyi gidiyor gerçekten. Hmm, sütlü. Çok güzel olmuş. Kurabiye nasıl? Sen beğenmiştin.
Evet.
Hmm. Süper, tarçınlı. Harika.
Ben de böyle sıcak çikolata içiyorum.
Meow. <laughs>
Evet, afiyet olsun.
Parmağım.
Gezimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.